Şuaat on dört. Birinci noktaya cevap şöyle ki, Nas'ın ekseri cumhur avamdır. Nazarı şaride ekal eksere tabidir. Zira avama müvecceh olan bir hitabı havas fehmeder ve istifade eder. Bilakis olursa olamaz. Cumhur avam meluf ve mütehayyi, mütehayyelatından tecerrüt edip hakaiki mücerrede ve makulat-ı sırfiyeyi sırfiye temaşa edemezler. Meğer mütehayyelatlarını dürbün gibi tevsit etseler. Mesela kainattaki tasarrufat-ı ilahiyi sultanın seriri saltanatında olan tasarrufunun suretinde temaşa edebilirler. Nas'ın ekseri cumhur-u avamdır. Nazar-ı şaride ekal eksere tabidir. Zira avama müvecceh olan bir hitabı havas fehmeder, istifade eder. Bilakis olursa olamaz. Kur'an'ın en belirgin, en üstün ve en taklidi mümkün olmayan yönü fasih ve beli olmasıdır. Beli, meramını tamamen noksansız güzel sözlerle anlatmaya muktedir olan demektir. Fasih ise sözleri gayet açık, güzel anlaşılır olmasıdır. Oysa Kur'an'da fesahat ve belagata aykırı zıt olan teşbih, mecaz çok sıklıkla kullanılıyor. Bu da onu anlaşılmaz kılıyor diye bir soru soruluyor. Bediüzzaman Hazretleri de cevaben şöyle diyor. Şöyle ki Nas'ın ekseri cumhuru avamdır. Nazarı şaride ekal eksere tabidir. Yani insanların geneli avamdır. Anlayışı basit ve yüzeyseldir. İnsanlar içinde havas azdır. Yani zeki ve her şeyi bir anda anlayacak insanların sayısı azınlıktadır. Allah'ın merhametinin bir gereği olarak azınlık çoğunluğa tabidir. Zira avama söylenmiş bir sözü havas zaten anlayabilir ama durum tersine olursa, yani hitap havassa göre olursa avam istifade edemez, bir şey anlayamaz. Anlayışı basit ve sade olan çoğunluk alışık ve aşina olduğu şeylerden sıyrılarak soyut ve sırf akli olan şeyleri idrak edip anlayamaz. Bu kitlenin böyle derin ve soyut şeyleri anlayabilmesi için teşbih ve mecaza müracaat edilmesi gerekiyor. Mecaz ve teşbih soyut, uzak, dağınık hakikatleri somutlaştıran, mecaz ve teşbih soyut, uzak, dağınık hakikatleri somutlaştıran, yakınlaştıran, toplayan bir araçtır. İnsanların ekserisi avam olmasından dolayı soyut, uzak ve dağınık hakikatleri akla, aklı ile göremiyor. Bu sebeple teşbih, mecaz gibi vasıtalar ile avam insanlara soyut, uzak, dağınık hakikatler somut, yakın, toplu bir şekilde getiriliyor. Ta ki insanların aklı bu hakikatleri rahatlıkla görüp okuyabilsin. Bundan dolayı Kur'an ve sünnette mecaz ve teşbih metodu çokça kullanılmaktadır. Mecaz ve teşbihi amacının dışına çıkarıp zahiri üzerine tatbik etmek doğru değildir. Bilinmeyen bir şey bilinen bir şey ile akla yaklaştırılır. Bu yaklaştırma işinde bilinen sadece bir vasıta, bir vasıta ve araçtır. Yoksa maksat ve esas değildir. Mesela Osmanlı Devleti'ni ayakta tutan iki unsur askeriye ve ilmiye sınıfıdır sözü en güzel Osmanlı kılıç ve kalem üstünde durur sözü ile ifade edilir. Böyle teşbih ve mecazlarda üstün ve keskin bir ifade etme gücü ve sanatı vardır. Bunları yerinde kullanmak ve yerinde anlamak çok güzel bir anlama, anlatma metodudur. Öyleyse Kur'an'ın mecaz ve teşbihi kullanması fesahat ve belagata zıt değil, tam aksine gerekli bir enstrümandır. Birinci noktaya cevap şöyle ki, Nas'ın ekseri cumhuru avamdır, nazarı şaride ekal eksere tabidir. Zira avama müveccih olan bir hitabı havas fehmeder ve istifade eder. Bilakis olursa olamaz. Cumhur-u avam meluf ve mütehayyelatından, meluf ve mütehayyelatından, mütehayyelatından, cumhur-u avam meluf ve mütehayyelatından tecerrüt edip hakaiki mücerrede ve makulat-ı sırfiye temaşa edemezler. Meğer mütehayyelatlarını dürbün gibi tevsit etseler. Mesela kainattaki tasarruf ilahi sultanın seriri saltanatında, mesela kainattaki tasarruf ilahi sultanın seriri saltanatında olan tasarrufunun suretinde temaşa edebilirler. Mesela kainattaki tasarruf ilahi sultanın seriri saltanatında olan tasarrufunun suretinde temaşa edebilirler. Mesela kainattaki tasarruf ilahiyi sultanın seriri saltanatında olan tasarrufunun suretinde temaşa edebilirler.